Alo. Beyefendi merhaba, hayırlı günler olsun. Ya bu satlık araç ilanı için aradıydım ama müsait misiniz? Evet, evet efendim. Sağ olun, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz. Allah razı olsun, sağ olun. Ya açıklamalara pek bir şey yazmamışsınız da araç hakkında ben bilgi alabilir miyim? Kilometresi kaç bindeydi acaba? Anladım. Boyamız var mı beyefendi aracımızda? Boyamız yok. Değişen durumu filan nasıl? Değişen de yok tabii haliyle. Anladım, anladım beyefendi. Teşekkür ederim. Ben vaktinizi almayın. Sağ olun. Ben değişenli, mümkünse komple boyalı bir şey arıyordum da. Evet. Yo, benim hanım binecek onun için. Değişen boya takıntım yok. Hayır. Kendime binsem tamam, haklısınız. Alıdık bakardık bir kere de. Değişen, çünkü bol bol değişenimiz olacak bizim. Tamam, sağ olun. İyi akşamlar. Vaktinizi alın. Kusura bakmayın. İyi akşamlar. Bu da olmadı.